Herkese merhaba. Yeni bir yatırım fonlarının rotası programına tekrar karşınızdayız. Programın girişinde klasikleşen aslında bir makro görünüme bakalım yatırım fonlarındaki. Şu ana kadarki yatırım fonlarının fon kategori bazında son büyüklüklerine baktığımızda aslında tabii ki değişen bir şey yok. Serbest döviz fonları yine yaklaşık 2.2 trilyon TL ile fon havuzunun yaklaşık %30'u mertebesinde olduğunu gözlemliyoruz. Tüm yatırım fonlarının da 7.4 trilyon TL seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yine para piyasası fonları burada 1.2 yaklaşık 1.2 trilyon TL. Kısa vadeli serbest fonlarda yaklaşık 800 milyar TL ile diğer başı çeken fon kategorileri. Son bir haftada, yani en son yayınımızdan bu yayına kadar olan süreçte yatırım fonlarındaki net büyümeler ne olmuş diye baktığımızda aslında genel resme çok paralel bir seyir izlediğini görüyoruz. Yine serbest döviz fonların yaklaşık 7 milyar TL, para piyasası fonlarının 8 milyar TL, altın fonlarının 3.7 milyar TL büyüdüğü bir son bir haftalık süreç yaşadık. Altın katılım fonları tarafı, kıymetli maden borsa yatırım fonları tarafına da ekstra girişler olduğunu gördük. Para çıkışlarının yoğun yaşandığı bir haftalık süreç içerisinde aslında çok da yoğun dememek lazım. Bu rakamlar oldukça küçük rakamlar ama yine kısa vadeli serbest fonlarda yaklaşık 6 milyar TL'lik bir çıkış olduğunu, yine hisse senedi yoğun fonlarda 1 milyar TL'lik bir çıkış olduğunu ve uzun bir aradan sonra da haftalık bazda da olsa serbest fon kategorisindeki hisse senedi fonlarından da yaklaşık 1.4 milyar TL'ye yakın çıkış olduğunu gözlemledik. Yine çıkış olan bir fon kategorisi borçlanma araçları fonları. Burada tabii yayınlarda dile getirmeye çalışıyoruz. Şu anki TL tahvil verim eğrisinin almış olduğu pozisyon neticesinde gerek 2 yıllık, gerek 5 yıllık, gerek 10 yıllık faiz hadlerine baktığımız zaman bir miktar daha çok kısa vadeli para piyasası fonları ve para piyasası fonları havuzunda kalmak daha mantıklı gibi görünüyor. O yüzden de gerek para piyasası fonlarının, gerek kısa vadeli serbest fonların, gerek para piyasası serbest fonların bir miktar daha borçlanma araçları fonlarına göre öne çıktığını söyleyebiliriz şu aşamada. Hisse senedi yoğun fonlara yine riskli varlıklardan kaçış temasıyla beraber son bir haftalık süreç içerisinde yine ciddi çıkışlar olduğunu gözlemliyoruz. Zaten yılbaşından bugüne hisse senedi yoğun fonlar tarafına baktığımızda da yaklaşık böyle 28 milyar TL'ye yakın çıkışların olduğunu söylemek mümkün. Yılbaşından bugüne yine fon net büyüme tarafında en çok büyüyen fonun serbest döviz fonları olduğunu söylemek lazım. Yaklaşık 780 milyar TL'lik bir büyüme söz konusu. Yani işte bunu 10'a böldüğünüzde kabaca her ay zaten yaklaşık 80 milyar TL'lik bir büyüme gözlemlediğimiz bir serbest döviz fon dünyasıyla karşı karşıyayız diyebiliriz. Ki 3 tane fonun dominasyonuyla geçen fon kategorisi ve alokasyonunun yıl sonuna kadar pek değişme ihtimali yok gibi gözüküyor. O yüzden serbest döviz fonları, altın fonlarının ve para piyasası fonları havuzu diyebileceğimiz o havuzun yılın sonuna kadar yatırımcılar tarafından talep göreceğini düşünüyoruz diyebilirim. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.